Splenik marjinal zone lenfoma oldukça yavaş seyirli, dalak ve kemik iliğini tutabilen bir Hodgkin dışı lenfoma türüdür. Oldukça yavaş seyirli bir lenfoma türü olduğu için herhangi bir semptomu olmayan, kan değerlerinde düşüklük olmayan, dalağı çok büyük olmayan hastalarda aktif izlem yani tedavisiz izlem yoluna gidilebilir. Fakat bulgular belirginleştiğinde, tedavi ihtiyacı olduğunda ilk yapılması gereken şey hepatit C pozitifliğinin olup olmadığının tespit edilmesidir. Çünkü bu hastalıkta hepatit C ile direkt bir ilişki söz konusudur. Eğer hepatit C pozitifse hastaya hepatit C'ye yönelik tedavi verildiğinde lenfomada da gerileme saptanabilir. Hepatit C'si negatif olan ya da hepatit C'si pozitif olup ona tedavi verildiğinde hastalığı gerilemeyen hastalarda akıllı ilaç dediğimiz rituximab adı verilen, tümör hücrelerinin yüzeyinde bulunan CD20 adlı antijene bir güdümlü füze gibi yapışarak onu yok eden ve damar yoluyla verilen bir ilaç verilebilir. Uygun hastalarda, hastalığı yaygın hastalarda, genç hastalarda bu rituximab adlı tedaviye kemoterapilerde eklenebilir ki bunlara kombinasyon tedavileri tıbbi ismiyle kemoimmünoterapi protokolleri denmektedir. Bu protokollerden en sık kullanılanları diğer bazı B hücreli lenfomalarda kullanılan R-CHOP ve R-bendamustin protokolleridir. Bunun dışında bu hastalıkta dalak tutulumu olduğu için dalağın çıkarılması da bir tedavi şeklidir. Yine uygun hastalarda, genç hastalarda, olayın sadece dalağa sınırlı olduğu hastalarda splenektomi yani dalağın çıkarılması da bir tedavi şekli olarak karşımıza çıkar. Özetle söyleyecek olursak semptomsuz hastalar tedavisiz izlenebilir. Tedavi başlanacak hastalarda seçenekler rituximab, rituximab'la birlikte kullanılan kombine kemoimmünoterapi protokolleri ve splenektomi adını verdiğimiz dalağın çıkarılmasıdır. Bu tedavilerle hastada uzun süreli remisyon yani hastalığın ortadan kaldırılması gerçekleştirilebilir.